Sivilce bir cilt hastalığı tanımlansa da cilt hastalığı değildir. Açlık duyusunuz varsa her öğün değerlidir. Açlık duyusu yoksa hiçbirinin anlamı yoktur. Hiçbir değeri yok. Bir şey anlama, hani afyonu patlamadı cümlesini size söyletir. Bunun için bir çay içmek, bir kahve içme ihtiyacına doğru sizi yönlendirir. Bu antioksidan ağrınızın şiddetini azaltacaktır. Ağrınızın şiddetini azaltmanın kestirme bir yolu.
Bizi takip eden izleyicilerimize herkese tekrardan merhabalar. Bugün yine hocamızla sizden gelen sorular üzerinde bir soruyla başlayacağız. Beslenmeden başlarsak hocam, beslenme içeriden başlar diyorsunuz. Somut bir örnek verebilir misiniz?
Bir önceki videomuzda güzellikle ilgili bir soru almıştım. Burada hedef güzellikse güzellik, hedef sağlıksa sağlık. Sağlık ve güzellik aslında birlikte gelen, aynı anda bir insanın güzelliği için yaptığı her bir beslenmedeki doğruluk aynı düzlemde onun doku düzeyinde organlarını da temizler ve güzelleştirir. Evet, bir insanın bedenen önce hücre düzeyinde kaliteli bir bedene sahip olmayı öğrenmesi gerekiyor ve hedeflemesi gerekiyor. Ben kitabın arka kapağında böyle bir cümleler yazdım. Bunu okumuş olursanız der ki dünyanın en iyi besinlerini bir araya getirseniz, en iyi aşçılarını bir araya getirseniz ama bunları henüz temizlenmemiş, toz içinde, bulaşık içinde bir mutfağa soksanız ve bu temizliği de basite alsanız, önemsemezseniz o zaman yapacağınız hiçbir yemek sizi tatmin etmeyecek. Hatta tadına bile bakmak istemeyeceksiniz. Hangi biriniz kirli bulaşıkların tozlu bir ortamın içinde pişmiş bir yemeği iştahla kaşıklayabilir? Bu davranış modeli ne kadar gerçekçiyse bugünkü yaklaşım tarzımız bir anlamda tedavi modellerimizin buna benzediğini görmüş olmaktan bu derece rahatsızım. Hastalığın adı ne olursa olsun, velev ki bu bir diş apsesi olsun, velev ki bu bir basit gördüğünüz sivilceniz olsun. Sizin bu metodu izlemeniz olmazsa olmazdır. Önce vücudu temizlemek zorundasınız. Fizyolojinin atık yükünden haberdar olup bu atık yükleriyle ilgili çözümler üretmeyi başarmanız gerekir. Atığın ne olduğunu, atıklarla ilgili her bir konuda bilgi sahibi olmaya çabalamanız gerekir. Bu çabanızı burada yoğunlaştırmanız, enerjinizi buraya yoğunlaştırmanız gerekir. Sizin o zaman yolculuğunuz kalıcı olur. O zaman bir daha, bir daha asla bu problemle buluşmamayı öğrenmiş olursunuz. Ben sivilcesi olan bir asistana, Üsküdar Üniversitesi'nin bir asistanıydı bu. 15-20 dakika içerisinde nerede hata yaptığını anlattıktan 3-5 ay sonraydı gelip teşekkür etmişti. Halbuki bu aynı kişi daha önce sivilceler için 2 kere ilaç kullanmış ve en son kullandığında da karaciğer enzimleri yükselmiş. Bu yüzden çok üzülmüştü. Sivilcelerim ne olacak diye. Sizin Burada öğrendiğiniz beslenme sizin sivilcelerinizi temizleyene kadar önce karaciğerinizi temizlemek zorunda oysa. Bakın aradaki farkı anlamaya çalışın ve aklınızı başınıza toparlayın. Sizin sivilcelerinizin temizliği için kullandığınız bir ürün karaciğerinizi perişan ederken sizin sivilcelerinizi temizlemek için kullandığınız bir besin önce karaciğerinizi onarıyor, sonra kalkıp sivilcelerinizin temizliği için gerekli ortamı hazırlıyor. Bu nasıl bir şeydir? Tercih. Neyi tercih ettiğinizin farkına varın diyorum Aydın Bey. Neyi tercih ettiğinizin farkına varın.
Yani şunu demek istiyorsunuz değil mi hocam? Önce fiziksel vücudumuzun üzerine bir etki yapmadan önce kendi iç bedenimizi nasıl sağlıklı hale getirebiliriz'i düşünmemiz lazım. İşte bu da dediğiniz gibi yediğiniz, içtiğiniz, beslendiğiniz gıdalara daha farklı yaklaşmanız gerektiğini söylüyorsunuz sağlıklı beslenme açısından. Ki mesela sivilce dediğiniz, sivilce de vücudun sonuçta dışa vurmuş hali değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Tabii bir toksin yüküdür. Toksin yükünden başka bir şey olabilir mi?
O yüzden de ne kadar yediğimiz içtiğimize dikkat edersek, yağlı gıdalardan uzak durursak,
Bakın şunu anlaşılsın çok istiyorum Aydın Bey. İnsan fizyolojisi muazzam bir mucizedir. Toksini öyle de böyle de atacak bir kaynak, bir drenaj arıyor. Bir yanardağ gibi düşünün. Sivilce odur. Yani altta bir şey fokurduyor. Aşağıda bir şey fokurdamazsa sivilce ne işi var orada? Sivilce bir cilt hastalığı tanımlansa da cilt hastalığı değildir. Vücudun başından atamadığı atık yük püskürtmesidir.
şimdi bu sivilceyi örnek verdik tabii, ayrı bir konu da. Mesela sadece sivilce değil de örnek veriyorum vücudun, evet.
Ama sen bana güzellik üzerinden gelirse ben sadece sivilce üzerinden geleceğim.
<laughs> Kesinlikle doğru hocam.
Evet.
Tabii bu şey de olabilir. Çoğu zaman insanlar sabah kalkarken ya başı ağrır ya vücudunda bir halsizlik hisseder. Sonuçta bu vücudun dışa vurmuş hallerinden biri sonuçta. Yani temelde bizim ne kadar sağlıklı beslenmeden tutun da hani sağlıklı uykuya kadar dikkat edersek bedensel olarak o derece geri dönüşünü daha fazla alırız. Yanlış mı biliyorum?
Tabii ki yani hiçbir zaman iyi bir uyku alamayan bir insanın sağlıklılığından konuşamayacaksın. Yani iyi bir uyku sizin yine detoks sisteminizin her bir basamağını aktive eden, vücudun temizlenme sürecini destekleyen bir çalışma.
Mesela hocam şöyle bir soru var. Bu genellikle bende de olan bir şey. Yani sabah kahvaltı yapmayınca vücut çok fazla belli bir saatten sonra tepki veriyor. Acıktım, acıktım, acıktım diyor. Özellikle çalışan insanlarda bu çok fazla. Sabah kahvaltı yapamayınca ya baş ağrısıyla başlarız ya bir agresiflik olur. Yani biz bu hep derler ya, kahvaltı çok önemli bir öğündür. Gerçekten de öyle midir? Yani kahvaltı yapmadan güne başladığımız zaman demotive mi başlıyoruz? Nasıl oluyor? Yani ben yıllardır bu sorunu yaşıyorum. Kahvaltı yapmadan için eşim özellikle diyor ki bak kahvaltı yapmazsan başın ağrır. Kahvaltı yapmadan için de açsın ve üstüne ilaç istiyorsun başının ağrısı geçsin diye. Olabilir mi?
Her gün bunu söyleyen bir eş sizi hipnoz ediyordur. İşte
Ya kahvaltı çok önemli bir öğündür değil mi hocam?
ne kahvaltı, öğlen yemeği veyahut da akşam yemeği. Hiçbirisi önemsiz değil. Önemli kılan, bunu önemli kılan açlık duyusu. Açlık duyusunuz varsa her öğün değerlidir. Açlık duyusu yoksa hiçbirinin anlamı yoktur. Hiçbir değeri yoktur. Açlığı hissediyorsanız o anlamda yediğiniz şeyden fayda var demek. Ama açlığı ötelerken niye insanın başı ağrısın diye sorarım kendime şimdi. Bu sorunun cevabını sizlerle paylaşmak istiyorum değerli izleyiciler. Aydın Bey'in bundan sonra başı ağrımasın. Bir insanın gece ne yediğiyle ilgili bir problemi vardır. Veyahut da gece boyunca vücudunda atamadığı toksiniyle ilgili bir sorunu vardır. Ama baş ağrısının başka izahı yoktur diyeceğim. Yani tabii ki ortadaki enfeksiyon, sinüzit, otit, diş absesi sorunlarını saymıyorum. Yani fizyolojik bir insan, fizyolojik şartlarda bir insanın sabah baş ağrısı toksin yüküdür arkadaşlar. Toksin yükünün kaynağı ya yediğiniz besindir ya bağırsaklarınızdan atamadığınız toksin yükünün gece boyunca beyninizi etini yemesinden. Ne kafamın etini. Evet, kalın bağırsaktaki toksin yükü gece boyunca kafanızın etini yer. Onun hali ve fıtratı odur. Santral sinir sistemine geçiş üstünlüğü olan bir toksindir o. Dolayısıyla yüksek doz asidoz yapacaktır beyninizde. O yüksek doz asidozun verdiği etkiyle de böyle bulut sislenme, zihin sislenmesi, bulutlan, yani bir şey anlama, hani afyonu patlamadı cümlesini size söyletir. Bunun için bir çay içmek, bir kahve içme ihtiyacına doğru sizi yönlendirir. Bakın arkadaşlar, şunu bilmenizi istiyorum. Bir insan fizyolojisi bu atık yüklerini gerçekten yönetmeyi başardığınız zaman bu baş ağrılarını son verir. Nasıl kaldıralım hocam dediğiniz zaman cevabı çok basit. Doktor Fitt'in YouTube videoları bununla dolu. Ama ben yine burada açmış olayım, dersiniz ki ya hocam söyledin ama ağzına getirdin söylemedin, olmasın bu. Gece yatmadan önce eğer ki benim aydın arkadaşım bir bardak suya bir kaşık sirke koysa veyahut da bir bardak suya birer kaşık,
Hocam hemen araya giriyorum. Dün akşam kayınvalidem zorla bana bunu içittirdi biliyor musunuz?
benim YouTube videolarımı izliyordur ondandır.
Kesinlikle. <laughs> Zorla içittirdi bana. İçmelisin dedi.
Ya bunlar artsın inşallah. Ve bu insanların bu sabah problemlerinin nasıl çözüldüğünü görelim. Burada sirke ne yapıyor biliyor musun? Sirkenin yaptığı şey çok basit. Vücudun toksin yükünü kim temizliyor? Toksin yükünü mitokondriyal sistem ortadan kaldıracak. Yani yediklerinizin ortada dolaşmasını engelleyecek. Mitokondriyi kim aktifleştirir? Asit döngüsü. Onu kim yapacak? Sirke yapar. Aktive eder. Bir diğer konu nedir biliyor musunuz? Sirke sadece sitrik asit içermez. Ve aynı zamanda hiç hayal edemeyeceğiniz kadar polifenol içerir. Hiç hayal edemeyeceğiniz kadar polifenol demek güçlü antioksidandır. Sirkenin o antioksidan kapasitesiyle de sizin endotel yapılarınız koruma kalkanının içine kalır. Bunun ne anlama geliyor? Ağrının kaynağı oralardır. Ağrı bir toksin maruziyeti ise toksin maruziyetine karşı kalkanın adı antioksidandır. Yani siz gece uyumadan bir bardak suya 2 kaşık sirke koyup içmişseniz veyahut da güçlü antioksidan olduğuna inandığınız bir Enovant gibi bir antioksidandan bir ölçek içip yatmışsanız sabaha baş ağrısıyla uyanmanız minimal düzeye gelir. Der demiyorum çünkü ağrınızın şiddetinin ne düzeyde, toksin yükünüzün ne düzeyde olduğunu bilemem. Ama şunu biliyorum. Bu antioksidan ağrınızın şiddetini azaltacaktır. Ağrınızın şiddetini azaltmanın kestirme bir yolu. Kabız olmayın ve atıklarınızın temizliği için Krebs çemberinizi, mitokondriyal sisteminizi aktif tutmayı ihmal etmeyin. Özetle bu kadar.
Hocam değerli bilgiler için çok teşekkürler. Bizi takip edip izleyen takipçilerimize de şunu şiddetle öneririz. Özellikle sizin 18 Hata kitabı, Hızlı Yaşlandıran 18 Hata kitabını çok iyi ve dikkatlice okuduklarında işin temeline, işin sıkıntısına, soruna varacaklarına inanıyoruz. Bizi takip edip sorularını sormaya devam ederlerse biz de burada size zevkle bu soruları sorarız. Bir sonraki videomuzda yine sizle birlikte olmak dileğiyle diyelim hocam.
Ama şunu istiyorlar, yani sorunun altına cevap bekliyorlar. O yok.
Şimdi her sorunun altına cevap maalesef o kadar binlerce geliyor ki ama şöyle yapabiliriz hocam.
Yani onu
Bundan sonraki videolarda da izleyicilerimizden gelen sorular özelinde isimlerini de vererek sorularını size burada sorabiliriz.
bekliyoruz.
Teşekkürler. Bizi takip etmelerini istiyoruz.